Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün dövme almaya gidiyoruz. Şimdi arkadan ses geliyor lan, korktum. İçeriye kadar gideceğiz şimdi. Üşüdüm ya. Hoppa geldik. Gelmedik de yakınlaştık. Ben giderken benim okulda gösteririm. Şu an gidiyoruz. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim. Geçtik. Solumuza bakıyoruz. Sağımıza bakıyoruz. Kimse yok. Yardım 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 yardım. Ben şimdi alıp geliyorum. İçeriği gösteremem. Görüşürüz. Hop geldim. Dövmelerimi aldım. Şimdi evde göstereceğim size dövmeleri. Hadi koşalım. Ee, şuradan karşıya geçeceğiz. <sighs> Hop, dövmelerimiz böyle. Bir tane böyle bir tane de dövmemiz var. Şöyle göstereyim. Bir tane böyle dövmemiz var. Bir tane de şöyle dövme, dövmemiz var. Hemen geçelim yol boşalmışken. İşte şurası da boşken koş. Oğlum otobüs geliyordu ya. Neyse. Eve yakınlaşınca ben geliyorum hadi. Selamünaleyküm. Göstereyim. Arkadaşlar bir tanesi şöyle çukurlu mukurlu. Evde bir tanesini yapacağım ben. Böyle. Sıkıntı var yazıyor altında birisinin. Şurada. Size ters gözükebilir. Ha zaten ters yazmışlar lan. <laughs> O yüzden düz gözüküyormuş. Şöyle bir şey var bu. Bir, bir tanesi bu. Oğlum arkadan bir ses geldi, kediymiş. Bir tanesi de şöyle. Şimdi bunu eve gideceğiz. Bir tanesini yapacağız arkadaşlar. Bu arada soranlarınız olabilir. Keçiören Ankara'da yaşıyorum. Okulum Çiçek okulu, ilkokulu. Ortaokul da hemen yanında. Aa ben oğlum size okulu götür götürmeyi unuttum. Gelin bekleyin. Gelin okula gidiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar bunun fiyatını sorabilirsiniz bu dövmenin. iki lira tanesi yani. Bir tanesi değil. Bir tane paketi. Bir tanesi. iki lira. Oğlum koştum, böbreğim yanıyor. Burası diğer sene gideceğim okul. Ortaokul burası. Keçiören. Dur göstereyim. Keçiören Mustafa Ünal Ortaokul. Şu benim gittiğim okul. Şu turuncu okul. Şimdi işte orayı göstereceğim size. <laughs> Araba. Aa böbreğim ağrıyor. Koştum ya. Yan tarafım ağrıyor. Aa, kapısı açık böyle. Şurada beden eğitimi falan işliyorlar herhalde. Şurada abiler ablalar var.
Şimdi gidelim. Koşalım zaten geldik. Hemen şurası. Aa, böbreğim ağrıyor ya. Aa, aa buranın da var. Neydi lan bunun adı? Şeyi açık. Bu da Danışment Çiçekli İlkokulu böyle. Pankart falan var. Kapı kapalı zaten. O yüzden bu kapı açık. Ha, şuradan da gösterebilirim. Kapı da kapalı değil. Şöyle. Ha, ba baranda mı ne? Branda mı? Branda herhalde şunların adı. Arkadan otobüs geçti. Kulağınız çınlayabilir. Çok özür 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 dilerim. Şöyle üstten göstereyim. Bizim bizim benim okul işte. Hemen koşup evin yakınlarına kaydı başlatırım ben. Koşuyorum şu an. Bir dakika. Sonra ya, şurada kediler var, onu gö onları göstereyim. Burada ben okul çıkışı buradan geliyorum genellikle. Bak şu, bakın şurada bir tane kedi var. Bunun bir tane arkadaşı var ama şu an onu göremedim. Görüşürüz. Bulutlar hareket etmez. Bulutlar oldu yerde durur. Dünyamız hareket eder. Ama bulutlar çok hızlı gidiyor. Kulağını sağır olabilir. Terlik fırladı. Oğlum dünya çok yavaş dönüyorsa. Oğlum nasıl ben bulutları hızlı görüyorum? Tamam ayçiçek, ayçiçeğe kadar <laughs> yavaş dönüyor yani. Bulutlar niye bu kadar hızlı gidiyor? Yani bulutlar oynuyor bu kadar hızlı. Ya bulutlar oynamıyor da dünya oynuyor işte. Ben mesela burada yürüyorum oğlum. Ben bu dö dün dön <laughs> döndüğünü nasıl hissedeceğim kanka? Ha? Ben hissetmiyorum yani. Bu ben, ben böyle tepe taklak olmuyorum ki. Değil mi? Ya benden büyük abiler varsa bir yazsın yorumlara. Ben çünkü hiçbir hız anlamadım. Şimdi gidiyoruz. Maske var arabada. Şimdi geldik, evim şurası. Böyle internet kafe falan var. Berber var. Benim berbere gitmem çok kolay oluyor. İnternet kafede bazen oynuyorum. Ben bazen oynamıyorum. Şurada bir yerde PlayStation, PlayStation yeri var. Oraya gidiyorum abimle. Ya evim her yere yakın yani. Şu karşıda da bakkal var. Şimdi geldik eve geçelim. Hop, altıma sıçtım çekirge. Küçücük çekirgesin kanka. Sen beni altıma nasıl sıçırtabiliyorsun ya? Şu an altımda bok. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tuvaletim var. Şuradan hemen şu ya yanlış yaptım ya.
Selamünaleyküm kardeşim. Devam. Hop hop. Geldik. Ben geldim arkadaşlar, şu an amir odasındayım. İşte böyle böyle. Şimdi birisini size yapalım, gelin. Geldik arkadaşlar. Şimdi hop. Hoba, tamam. Şimdi şöyle koyalım telefonumuzu. İlk önce dövmeyi yapacağımız, sanırım bir sıkıntı var, dövmesini yapacağım. Şu dövmeyi. Sıkıntı var. Sıkıntı var, şu dövmesini yapacağım arkadaşlar. Gö- gözüm kaşınıyor ya. Şimdi ilk önce dövmeyi yapacağımız yeri ıslatıyoruz. Ben koluma yapacağım, her zaman yaptığım yere. Ondan sonra dövmenin kalıbını çıkarıyoruz. Ama arkasını ıslatıyoruz. Arkasını ıslat ıslat ıslat. Şöyle ıslatıyoruz elimizle. Elimizde kalan nemle. Şöyle. Bir, bir dakika. Heh, açtım. Şimdi bunu çöpe attım isterseniz. İsterseniz bunu böyle koyarsak sıkıntı var galiba. Böyle çıkacak. Ha şöyle. Sonra yapıyoruz böyle. Ondan sonra bir daha ıslatıyoruz. Islat ıslat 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 ıslat. Tamam. Şimdi onu biraz bekleyeceğiz. Bastırın bastırın bastırın. Ondan sonra çekin. Ben benimki olmadı. Şöyle göstereyim. Benimki olmadı ama siz düzgün yaparsanız olur sizinki. Şeyi nereye koyduğumu unuttum ya. Tamam. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz hepinize.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way